Bu ne ya? Çocuk mu ayol?
Niye ya? Ya yok çok yeteneklidir ya. Çok güzel taklit yapıyor. Kanka Müslüm Gürses'i yapsana Allah aşkına hadi.
Ya bırak şimdi utanırım ben ya.
Ya ne olacak ya?
Oho!
Ya hem böyle pis sakallı zıpır polisi olur mu? Ayrıca üzerindeki de New York Polis Departmanı üniforması.
Ya ben bir partide animatörlük yapmıştım. Oradan kalmış.
Oyuncu musun sen canım?
Müzisyenim ben.
Ya yok çok rahat çocuktur ya. Vallahi halleder ya. Şimdi sizin karşınıza geldi oğlum. Gelin merak Ya gel.
Ne ya?
Ay Burhan hayatta yemez. Mümkün değil.
Evet evet olmaz bu iş. Siz en iyisi gidin Tanrıverdi.
<clears throat> Hey, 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 hey. Adamım sen Burhan Altıntop olmalısın, ha?
Evet buyurun.
Da. Bazı şirketler senden şikayetçi adamım. Başkalarının hediyelerine el koymuşsun. Elimizde kanıtlar var.
Ne hediyesi ya? Sen ne söylüyorsun kardeşim? Hasta mısın nesin ya?
Ben sana dedim yemez diye.
Daha sakın inkar etme adamım, sakın inkar etme. Her tarafta köstebeklerimiz var, anladın mı? Ayrıca ofisin dinleniyor.
Hey! Ofisin mi dinleniyor?
Aman!
Ve gizli kamera kayıtları. Elimizde gizli kamera kayıtları var işte, şimdi faka bastın adamım.
Gizli kamera kayıtları mı? Nedeni burada arkadaşlar birisi bana söylesin ya.
Burhan Altıntop! Federal yasalara göre şu andan itibaren hırsızlık yaptığın için tutuklusun. Arkanı dön ve bacaklarını aç. Söylediğin her şey mahkemede aleni delil olarak kullanılacaktır.
Ya ne ol? Allah'ım ya.
Sessiz kal!
Bir dakika ya ama kelepçe takıyorsun bana, böyle iş olur mu? Ya Allah'ım ya Rabbim şu anda kelepçe takıyorum ha.
Eyalet hapishanesine gittiğin zaman ağlamak için vaktin olacak adamım ha.
Ne? Eyalet hapishanesi mi? Ama ya nerede, nerede Türkiye'de yaşamıyor muyuz ya? Ya lütfen beni bırakın. Memur bey lütfen, ben vergisini ödeyen bir vatandaşım. Yaşlı bir annem var Tokat'ta, yalvarırım.
Ne? Seni duyamıyorum.
İnanmıyorum ya.
Yaşlı be! Adam hasta etme. Tabii ki yaşlı. Tokat'ta şu anda. Lütfen. Hediyeleri geri verirsem ben çünkü hiçbirisini açmadım. Lütfen ha geri verirsem hacı. Arkadaşlar lütfen şikayetlerinizi geri alın. Ben yetkili birisi olsun diye o hediyeleri hepsini ben kendim aldıydım.
Ama Burhan Bey merkeze gidip ifade vermeniz gerekiyormuş.
E o zaman parasını geri versem hepsini. Lütfen olay basına yansımasın, Makbule duymasın, bir skandal olabilir. Ailesi nedir sonra ya?
Ay yeter ayol, yazık adama.
Burhan abi ya benim arkadaşım Selim bizim gitarist ya. <laughs> Vallahi.
Hey.
Şaka yaptık şaka Burhan Bey.
Ee Burhancığım, o süslü püslü dandik hediye paketleri, atkılar falan, ha? Hepsi fitil fitil burnundan geldi değil mi canım?
Çıkar şunu be. Çıkar şunu. Şey gelmiş.
Bravo. Bravo. Panik atak hastası arkadaşınıza böyle tatsız bir şaka yapmayı tıbben göze alıyorsunuz ha. İki tane ajanda, bir kutu çikolata için arkadaşınızın ruh sağlığını bozuyorsunuz. Bravo. Şahika Hanım'ın da dediği gibi onaran çiftini burada tenzih ediyorum. Saygısızsınız. Basitsiniz. Ucuzsunuz. Ve kalpsizsiniz. Tipsizler.
O zaman bunun esas Aslı'nın fikri olduğunu söylemeyelim ha.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.